Evet, yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde okumakta olan okulu e, herhalde ilk bir haftası değil mi? Daha yeni başlamış. İki gün okula gidiyor, üçüncü gün kayboluyor. Akşam vakti en son Van Gölü kenarında görülen Rojin Kabaiş'in aslında telefonunun bulunduğu noktayla, yani kızın bulunduğu, daha doğrusu son görüldüğü nokta arasında da bir, bir buçuk kilometre mesafe var. Yani bayağı uzak. Kamera zoomluya zoomluya giremedi içine. Oradan güvenlikler kovaladı ya muhabirler falan. Ben dedim zaten, yani Rojin buradan yürümüş. Oraya kadar gelmiş. İşte seyir tepesinin orada Rojin görülmüş. E tamam, devamında nerede? E kız zaten gidiyor ya. Kızın gittiği yerde o kuleler yok ki. Son görüldü dediğin yer yok ki. Yani olaydan da bir haber olmak çok kötü bu arada. Ben daha ilk şeyin üzerinden, e, Google Earth üzerinden yaptım hatırlıyorsanız. Dedim ki arkadaşlar, Google Earth'ten bakıyoruz. Bak, telin bittiği yer bataklık. Bu kız buradan çıkamaz. Adamın canını sıkmayın. Yok. Bunu ben dememişim gibi. Kız oradan çıktı. Tel açık, köy geldi, vik geldi, cik gitti. Yok, çıkmıyor oradan işte ya, olmaz. Bataklığın içine giriyor. Gece vakti bataklığa niye girsin? Diyelim o gün suya girdi. yüz elli metre sürüklendi, boğuldu. Gideceği yer bu taraf değil. O günkü zaten dip akıntı terse gidiyor da rüzgar da terse esiyor ilk gün. Yani ilk gün Rojin'i alıp diğer tarafa atması lazım. Ama öyle olmuyor. Rojin bu tarafa gitmesi gerekirken ters rüzgar ve ters akıntıya karşı böyle balık Nemo gibi yüzmüş. Balık Nemo da tersine kaçar ya. Tersine gitmiş, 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 gitmiş. Oraya önüne de bir boğaz gelince onda dolaşmış böyle bir güzelce. Heh. Bu arada akıntı hep ters, ters. Rüzgar ikinci gün dönmüş. Bir olayı araştıran adam o gün rüzgarın nereye estiğine bakmaz mı ya? Benim izleyicilerim bile buldu gönderdi bana ya. Abi al sen de Van Gölü akıntısı diye. Van Gölü e, raporları var. Siz de görebilirsiniz. Birinci gün karaya doğru. Yani Rojin eğer suya girdiyse o gün karaya atması lazım. Yani Van yüzüncü Yıl Üniversitesi sahiline atması la- lazım Rojin'i. Fakat öyle olmuyor. Ya da dip akıntıya kapıldıysa aşağıya gitmesi gerekiyor. O da yok.
Dip akıntı ve ilk gün rüzgarına rağmen ters yönde hareket ediyor. Boğazı aşıyor, dönüyor, dolaşıyor, gidiyor, ileri açılıyor. Sonar makinesinin de sürekli e, şeyinden çıkmış, tarama alanından denk gelmiyor. Çabucak kaçmış olduğu yerden. Sonra birdenbire on sekizinci günde böyle yatarken bulunuyor. Aynen şöyle ellerini atmış kızcağız. Yüzüstü yatıyor. Efendim topukları simsiyah olmuş. Ayak parmakları siyahlaşmış. Ve ayağının altı şöyle bir yarık var. E, bacak kısmına baktığınız zaman kararma yok. Diğer kısımlarını bilmiyorum ama bacakta kararma yok. Pembe beyaz arası bir renk, işte pembemsi olur ya, o renk ve defor şey var, e, deformasyon var. Bildiğin yara var. İyileşmiş yara var. Bir kişi hayatını kaybettikten sonra bulunduğu ortamda taş sürtmesi veya sürüklenme sırasında göl içinde eğer herhangi bir zarar aldıysa o yara iyileşmez. Yani cansız beden kendini iyileştirmez. Bütün bunlara rağmen bunlar görmezden gelinip hala işte baba katildir, evlat kardeşi katildir, baba tecavüz. Abi utanın biraz ya. Ahlaksızlığında bir sınırı vardır. Ama her zaman diyorum, bir gün o ters taş kayalardan birine denk geleceksiniz. O kaya size girecek. Kurtuluşunuz yok. Onu söyleyeyim yani. O kayayı bir gün sokacaklar size. Ki sokmuşlar herhalde anladığım kadarıyla. Hayırlı olsun. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir şeyi anlatmak için elinizde delil olması lazım. Mesela benden hiç duydunuz mu? Ya Arif Güran da kızını öldürmüştür. Baran kız kardeşini öldürmüştür. Osman Güran kız kardeşini. Benden duydunuz mu? Duyamazsınız. Ama ben Muhammed'den şüphelenirim. Ben Enes'ten şüphelenirim, anneden. Çünkü bunların bir mantığı var. Onlar evde. Ve Narin en son eve giderken görülmüş. Kamera görüntüsü var. Ben bunları ve olay sonrasındaki çelişkiler, yaşananlar, duygular, buralardan bir şey anlatabilirim. Ben burada evet bu kıza abisi tecavüz ediyormuş. Kız da kendine bir şey yaptı. Ya bırak ya. Ya da işte bunlar bir namus davası götürdüler. Çocuğu orada yok ettiler. Ya onun için mi televizyon televizyon geziyor? Çağla Tuğalt'a da aynısını yaptılar. Yeşim Salkım da oraya oturmuş. Ya Yeşim Salkım sen kimsin ya? Ha? Sen kimsin ya?
Bunlar da hep kendilerini bir yerlere koydular ya. Ve Gülben Ergen bunlara destek oluyor. Adamla sarılmış da yoruma bakın. Gülben Ergen'le bu adam sarılmış ya. He. Gülben Ergen'in bundan ilişkisi varmış. Bundan çocuk olmuş. Rojin Gülben'in çocuğuymuş. Hı? Yuh. Ne diyorsunuz oğlum siz ya? Hasta mısınız? Bunlar da oturmuş. Ay ne güzel yorum yapıyorsunuz. Ay bayılıyorum kız sizin yayınınıza falan. Ay ne güzel yayın yapıyorsunuz. Hepimiz geri zekalıyız topluluğu orada. Allah'tan burada öyle bir topluluk yok. <clears throat> İğrenç insanlarsınız ya. Abi bana de ki bak abinin bas sinyali okulun çevresinde vermiş. Hemen el atarım. O abinin dumanını ben çıkartırım. Baba gittim demiş gitmemiş. Sinyaller orada. Adam mobeseye takılmış. Dumanını ben çıkartırım ya. Kimseye de bırakmam ya. Boş lafla peynir gemisi yürütülmez. Babaya taciz ettiler, abiye ettiler. Olmadı en son Gülben'den oldu. Baba çocuk yapmış. Ya bilmiyorum. <laughs> Of. <coughs> Bronşlarım dayanmıyor arkadaşlar. Bronşlarım mahvoldu. Utanma yok, edep yok, adap yok. Bir de etrafında akıllı insan yok. Ve sizinle gurur duyuyorum. Ben kendi kitlemle acayip gurur duyuyorum. Müthiş zeki insanlarsınız. Harikasınız. Güzel de yönlendiriyorsunuz. Tebrik ediyorum, seviyorum sizleri. Şimdi bir de yeni bir konu var. Bu Fatih Aydın konusu e, istek üzerine aldığım bir konu. Kızım söyledi. Baba dedi bunu kesin işlemelisin falan dedi. İyi dedim bakalım.